Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi maymuncuklar burada. Maymuncukları elime sokup göstereyim. Yanımda da Rümeysa kuzenim geldi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Böyle yapmamızın sebebi çünkü bir tane şey bulamadık. O da elini sokuyor şu an.
Şöyle göstereyim.
Evet, kusuruma bakmayın çünkü böyle bir şey yaptım.
Arkadaşlar bu arada biraz patladı, üzgünüz.
Evet, birazcık patladı çünkü kavanozun içinde olduğu için.
Şuna bakın.
Böyle çok bekledik, büyüdüğünde videoyu çekeriz dedik.
Bekle göster. Bakın arkadaşlar şöyle.
Çok büyüdüler.
Ama biraz patladılar yani.
Evet arkadaşlar, bazıları patladı. Çok büyüyenler patladı aynen arkadaşlar.
Bakın.
Bakın moru bile patlamış.
Evet.
Evet arkadaşlar, beyazı.
Biz mor rengini çok sevdik.
Evet, beyazı nerede içinde?
Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an biz beyazını arıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Bir beyaz nadir bulunuyor bunun içinde.
İşte.
Evet, beyazı bulduk.
Evet.
Nadir bulunuyor. Beyaz. Evet arkadaşlar. Nadir bulunuyor ve biz dedik.
Ama baloncuklara gittiğinde belki hiç gözükmez yani arkadaşlar. Şu an gözüküyor.
Evet. Evet, şu an gözüküyor. Hemen içine atalım, baloncukları gitmesin. Arkadaşlar kapatacağız çünkü daha çok olsun diye.
Evet.
Bu kadar videomuz.
Arkadaşlar daha çok olduğunda bir daha göstereceğiz size.
Evet. Yarın çok büyüdüğünde size gösteririm. Olmazsa.
Hadi şöyle göstereyim. Bir tane daha beyaz bu.
Evet arkadaşlar, iki tane beyazımız var. Evet, kop at. Şimdi onların hepsini. Şimdi kapatacağız arkadaşlar. Yarın görüşürüz.
Evet. Bye bye arkadaşlar.